Sarıkamış Harekatı'nın 110. yılında düzenlenen Sarıkamış Şehitlerini Anma Programı için Ankara'dan Kars'a hareket eden trende Anadolu Ajansı ekibi olarak bizler de bu toprakta izin var. Anlayışıyla yerimizi aldık. Yolculuğa katılan şehit ve gazi yakınları bu anlamlı etkinlik hakkında duygu ve düşüncelerini paylaştılar. Ben Caner Günay, sarı kamışa doğru gidiyoruz şu anda. Şehit yakınıyım. şu an farklı heyecana ve duyulara sahibim. bu etkinliğe katılmamıza vesile olan herkesten Allah razı olsun. Yani öncelikle bu seyahat, bir seyahat. çok derin bir manası var. Onca yıl geçmiş olmasına rağmen bunu tekrar hatırlamak ve bununla birlikte e, genç arkadaşlarımızın da hatırlanmasını sağlamak, e, bu noktada gerçekten çok e, mühim bir trenin içerisindeyiz aslında. Bir turistik doğa ekspresi değil. Ankara'dan Kars'a hareket eden trenimiz 27 saatlik yolculuk sonrasında Sarıkamış tren garına ulaştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahin Özdemir göktaş trenimizi karşıladı. Bugün Türkiye'den ve yurt dışından ayrıca Bakanlığımızın çeşitli hizmet gruplarından gelen evlatlarımızı karşılamak üzere gara geldik. Evlatlarımızın pek çoğu ilk defa Sarıkamış'a geldi. Onlara hem aziz şehitlerimizin mücadelesini anlatmak hem de bu kutlu mücadelede nasıl mücadele ettiklerini, kahramanlıklarını aktarmak üzere bu tür programlar tertipliyoruz. Gerçekten çok gururluyuz, heyecanlıyız. Türk askeri her türlü şartta kahramanca mücadele etmiştir. Ve Türk tarihin en kahramanca mücadelesinin bir tanesi de bu topraklarda gerçekleşmiştir. Program şehitler için yapılan kardan heykeller sergisiyle devam etti. Serginin açılışı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş ile Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak tarafından birlikte gerçekleştirildi. Hadi hayırlı olsun şehitlerimizin anısına heykellerle beraber ya Allah bismillah. Aşkın. etkinlikler kapsamında jandarma arama kurtarma timleri meşaleli kayak gösterisi yaptı. Bu toprakta izin var temasıyla başlayan etkinliklerin son gününde Kızılçubuk zirvesinden başlayan yürüyüş Ay Yıldız tören alanı'nda bitti. Ay Yıldız tören alanında gerçekleştirilen muharip uçaklar ve çelik kanatlar gösterileriyle Sarıkamış Harekatı'nın 110. yılı anma etkinlikleri sona erdi.